Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsanevi mantı kasnağı ile mantı tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi benim bu şekilde mantı kasnağım vardı. Gerçekten çok pratik oluyor. Hemen tarife geçelim. 6 su bardağı un ekliyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yavaş yavaş su ekliyorum. Biliyorsunuz ki mantı hamuru biraz sert olmalı. O yüzden dikkatli bir şekilde ekleyin. Hamurumuz sert olacak. Hamurumu biraz dinlendiriyorum. Bu şekilde rulo haline getiriyorum. Ve 4 eşit parçaya bölüyorum. Bunları bez haline getiriyorum ve açacağım hamuru alıyorum. Diğerlerinin üzerine bez serpiyorum. Biraz un alıp merdane yardımıyla açıyorum. İsterseniz oklava da kullanabilirsiniz. Kasnağınızın boyuna göre açıyorsunuz. Biraz kıymam var. İçerisine tuz, rendelemiş olduğum soğanın suyunu çıkardım ve biraz da karabiber ekliyorum. Kasnağımın üzerine un serpiyorum ki kolayca çıksın. Açmış olduğum mantımı kasnağımın üzerine seriyorum. Her tarafına gelecek. Bu işlemde asla bir bastırma yapmayın. Yoksa birleşmeyecek ve araları açık duracaktır mantılarınızın. İçerisine şu şekilde peteklerin içine kıymalarımı koyuyorum. Üzerine diğer açmış olduğum hamurumu koyuyorum. Bu şekilde kenarlarından bastırıyorum ve eşitliyorum. Her tarafına gelecek. Üzerine merdane ile oklavayla bu şekilde bastırıyorum. Kasnağın biraz şekli belli olacak. Bakın bu şekilde altıgen bir şekilde çıkacak ve kenarlarını alıyorum. Bu arkadaşlar kasnağı her tarafta bulabilirsiniz. Biz shop'tan almıştık. Bu şekilde kasnağımı çeviriyorum. Arkasından bastırarak hemen şekli çıkıyor zaten. Hamurunuz eğer yumuşak olursa bu şekilde şekil çıkmayacaktır. Eğer arkadaşlar hemen yiyecekseniz buzdolabına koymanıza gerek yok. Ama ben 10 dakika boyunca buzdolabına koydum. Bu şekilde de şekli oluyor.
Ben tepsimin üzerine peçete serdim ve böyle buzdolabına attım. Buzdolabından çıktıktan sonra su kaynattım. İçerisine biraz tuz attım ve bu şekilde mantılarımı atıyorum. Mantı suyunuza tekrardan dökmeyin. Geri kalan mantılarınızı da bu suyun içerisinde yapın. Dökerseniz tekrardan su kaynatmak durumunda kalırsınız. 3 dakika pişiriyorum mantılarımı ve süzüyorum. Zaten ince olduğu için hemen pişecektir. Üzerine sarımsaklı yoğurt yaptım. Yoğurdumun üzerine de biraz tereyağı ve sıvı yağımı eritip içerisine biraz pul biberi kattım. Bu şekilde sunum yaptım ben. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.